Önünde boş bir alan. Miroslav Stoch Van Persie'yi gördü, bayrak havada. Bayrak havada, offside. Stoch Van Persie'nin hareketlendiğini gördü. Pasını aktardı. Bayrak kalktı, offside. Pozisyonda ekranda.
Salih'in pasıyla birlikte 3 oyuncu birden oyundan düştü. Aslında Fenerbahçe'nin yapması gereken şey şu dakikadan sonra da dikine ve çabuk paslarla anca bu takımı alt edebilirsiniz.
Miroslav Stoch, Hasan Ali yaptı ortasını, Hasan Ali, Van Persie, top dışarıda. Robin Van Persie gelişine vurdu, top az farkla dışarıya çıkıyor. Tribünleri heyecanlandıran bir pozisyon. İzliyoruz, atak böyle gelişti. Mehmet Topal, devamında Hasan Ali, orta ceza sahasına Van Persie, sonuç yok.
İlk kez topa bu kadar sahip oldular ve çok pas yaptılar.
Ortasını Antonov, kafayı vuran isim Salih Uçan. Salih kalabalıktan çıktı. Şık hareketler, savunmanın müdahalesi, atak devam ediyor dışarıya. Robin van Persie. Ayak içi vuruş ama kaleyi bulamadı Van Persie. Antonov baktı içeriye, yaptı ortayı Antonov. Kademede Hasan Ali. Alper'den Ozan Tufan. Stop boşa çıktı. Onunla oynadı Ozan. Miroslav Stoch. Miroslav Stoch vurmadı. Sağ tarafa Atıf'a oynama düşüncesi, savunmanın müdahalesi var. Miroslav Stoch sağ tarafta Atıf. Atıf Şeyşu sıyrıldı rakibinden. Georgiev'den kurtuldu. Ama dirilen top. Uzaklardan bir deneme. Kamberi sağ tarafta Sigurjonsson'la etkili geliyorlar. Sıyrıldı Sigurjonsson, aman dikkat, son anda. Son anda Martin Škrtel. Araya girdi, topu dışarı. Mücadele içerisinde topla buluştu Fernandao. Hemen yanında Pinişi var. Topa bastı, pasını aktardı Fernandao. Ozan sağ tarafa Atıf'a. Atıf Şeyşu. Atıf bekledi. Şimdi Van der Wiel aradan oynadı. İyi pas Alper'e. Alper vuruyor. Top kaleye gidiyor ve gol! Fenerbahçe golü buluyor. Son dokunan Fernandao. Aradan nefis bıraktı Gregory van der Wiel. Alper vurdu. Son anda müdahale, dokunuş Fernandao'dan. Bu karşılaşma öncesinde, rövanş öncesinde turun kapısını aralamıştı Fenerbahçe. Kapıyı ardına kadar açıyor Fenerbahçe. Gregory mükemmel pas Hollandalı'dan. Alper vurdu. Top kaleye yöneldi. Golü yapan Fernandao oldu. Oyuna sonradan girdi, golünü attı Fernandao ama golde Van der Wiel ve Alper'in payı büyük.